Gel kızım.
Ay baba söylesene böyle çekiştireceğine ne oluyor?
Olmaz. E, kendi gözlerinde göreceksin. İnan çok seveceksin. Ya işte öyle olmadı, böyle olmadı. Allah bir güllük verdi mi tam veriyor. Gel gel gel. Bak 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 bak. Bak kızım bak. Ha. Babanın arabasına bak. Yakışır değil mi? Bin bin. Yağ gibi kayıyor mübarek. Yolda mı gidiyor, havada mı uçuyor anlamıyorsun. Bak bak. Aynasına koca bir nazarlık koyayım diyorum. Maazallah nazara gelmesin. Bana bak. Aslında biraz kan akıtsaydık iyi olurdu değil mi? He? Kızım. Niye ağlıyorsun? Sevinçten değil mi?
Baba, sen ne yaptın? Nasıl aldırırsın bu arabayı baba? Hangi hakla?
Ee, ben istemedim kızım. Ee, kocana sor istersen. Ee, o söyledi. Hatta ben istemeyince üsteledi. Ee, kabul etmezsen üzülürüm. Ee, bu benim damatlık vazifem dedi.
Baba,
Ee, yeminle. Yani e, sen beni biliyorsun. Ben kimseden bir şey isteyemem. Yalnız öyle laf arasında yani bana araba lazım ama ben halledeceğim dedim. <laughs> Oğlan hakikatli çıktı.
almayacaksın bunu, kabul etmeyeceksin.
Ne yapıyorsun kızım? Yani durmadan, dinlemeden niye öyle bağırıyorsun? Ayıp oluyor ama.
Baba asıl senin yaptığın ayıp. Ben kendim için Çınar'dan bir şey istemiyorum. Sen gidip nasıl bu arabayı aldırırsın ya?
Ya o istedi.
Zorla boğazına bıçak dayamadı ya. Sen bu arabaya binip gideceksin baba. Ama ben burada kalacağım. Biri dönüp bana bir şey söylese ne cevap vereceğim ben ha?
Ya sen kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Onlarda para çok. Bir araba onları batırmaz.
Ya sana ne onların paralarından?
Şimdi öyle oldu değil mi? Ben gül gibi kızımı verdim. Bir günde oldu bittiye getirdiler. Ya, nedir bu acele bile diyemedim. İşinize set çekmedim. Ama tabii sen burada, ablan orada, zevki sefa sürün. Biz de at kuyruğundaki sinek gibi sürünelim. Bu mu sizin evlatlığınız?
Baba, madem paraya ihtiyacın var, git kendin çalış o zaman. Kendin kazan, başkalarından bekleme. Hayır, biri bana laf edecek olsa en başta senin mani olman gerekirken sen onların eline fırsat veriyorsun.
Ya insan bir sevinir. Yani hayırlı olsun der. Allah kazasız belasız sürmek nasip etsin der. Ama yok. Varsa yoksa kendiniz. <laughs> Annen hastane kuyruğunda dolmuş beklesin. Baban pazar yükünü sırtlasın. Yeter ki sizin gururunuz, haysiyetiniz zedelenmesin.